Öncelikle istersen bankalar diyelim, yarın Akbank alacağız dedik. En kötü geride kaldı senaryosu satın alınır mı bankalarda? Ve sonrasında da sorayım, bilanço sezonu ile ilgili sektör sektör şöyle bir ilerleyecek olursak öngörülerinizde neler var İstanbul Portföy'de?
Evet, şimdi tabii bankalar tarafında şöyle, hani bence en kötü geride geçen bilanço döneminde en kötünün ben açıkçası bankalar tarafında e, geride kaldığını düşünüyorum. Ama tabii bu hani en kötünün geride kalmış olması demek hani bu seferki bilançolarda böyle çok inanılmaz olumlu bilançolar gelecek manasında değil ama hani en kötüyü biz geride bıraktığımızı düşünüyorum. Yani artık bundan sonra gelecek bilançolarda geçen dönemki kadar e, hikayeyi daha olumlu tarafta ben açıkçası bankalar tarafından göreceğimizi düşünüyorum. İkinci önemli konu bence bankaların şu anda geldikleri e, fiyat. Hani dolayısıyla bu geldikleri fiyat açısından da gerçekten hani bankaların artık en kötülere e, yakın noktalarda olduklarını e, ben düşünüyorum. Dolayısıyla hani şöyle bir bankacılığa baktığımız zaman söylenebilecek belki önümüzdeki dönem açısından böyle çok ekstra olumlu bir hikaye anlatmak çok mümkün değil. Ama en kötü en kötünün geride kaldığı, fiyatlamanın da bu kadar geride kaldığı bir ortamda neredeyse fiyatlarda artık hani bu seneye baktığımız zaman bir defter değerleri civarında oluşan bir fiyatlama ama yani iki bin yirmi altıdaki karlılığa baktığımız zaman, hani ona göre baktığımız zaman defter değerlerinin birlerin çok altında olduğunu gördüğümüz bir süreç olacak. Dolayısıyla hani ben o tarafta gerçekten en kötünün geride kaldığını düşünüyorum ki hani bundan sonra enflasyonda yaşayacağımız bir pozitif sürpriz bence inanılmaz bir olumluluk şeklinde bankalara ben yansıyabileceğini düşünüyorum. Hani belki enflasyon tarafında önümüzdeki birkaç ayda böyle bir olumlu beklenti çok fazla belki oluşmuyor ama hani bunun oluşması durumunda o tarafta çok ciddi buna bir katalist olup banka fiyatlarında etki etkili olacağını ben açıkçası düşünüyorum. Hani bizim buradaki beklentimiz bankalar tarafında bu enflasyon tarafındaki enflasyonun hani daha hızlı geri gelmesi ve daha hızlı geri gelmesiyle beraber işte faiz indirimlerinin daha hızlı olması ve bunun banka bilançolarına daha olumlu yansıması yönündeydi. Ama hani biz işte üçler iki buçuklar indirim yerine bence yüz baz puanlar şeklinde bir faiz indirimi süreci yaşayacağız. Bu da bence olumsuz, olumlu bir şekilde banka bilançolarına yansıyacak ama birazcık daha sanki o hani olumlu yansıma süreci birazcık daha yavaş oluşacakmış gibi önümüzdeki dönemde duruyor. Dolayısıyla hani bankalar hakkındaki olumlu görüşümüzü, şu anki özellikle bulundukları fiyat seviyelerindeki ucuzluklarından dolayı da e, hani bir olumluluk oluşacağını önümüzdeki dönem içinde açıkçası düşünüyoruz.